Herkese merhaba arkadaşlar. Malum sıcaklar birden bastırdı. Bu yaz aylarında mükemmel bir lezzet olan limonatayı ev yapımı yapalım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bunun için bir portakal ve bir tane de limona ihtiyacım var. Bunları bir gün önceden buzdolabında bekletiyoruz. Hatta mümkünse kış aylarında arkadaşlar yaza hazırlık olsun diye dolabınıza atın derim. Ee, burada görmüş olduğunuz bir su bardağı da toz şekerim var. Bir de limon tuzu kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle portakalımı ve limonumu güzelce dörde bölüyorum. Şimdi bir güzel rondodan geçiriyoruz. Evet, limonlarımı ilave ediyorum. Portakalları da ekliyoruz. Toz şekerimizi üzerine ilave ediyorum. Limon tuzumu da ekliyorum. Bir güzel rondodan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen püre haline getirdik. Şimdi bunu tenceremize alıyoruz. Evet, tenceremize bir buçuk litre su alıyoruz arkadaşlar. Bir buçuk litre suyumuzu tenceremize ilave ettik. Şimdi bu karışımımızı güzelce tenceremize alıyoruz.
Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Tamamen suyla özleştireceğiz. Evet arkadaşlar, tamamen güzelce karıştırıyoruz. Şekerimiz tamamen eridiğine emin olalım. Bu şekilde karıştırıp biraz bekleteceğiz arkadaşlar. Daha sonra da tülbentten bunu güzelce süzeceğiz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Renk muhteşem. Gerçekten arkadaşlar harika. Mutlaka denemelisiniz. Vazgeçilmeziniz olacak. Özellikle bu yaz aylarında. Ramazan ayında muhteşem oluyor. Tavsiye ederim gerçekten. Dediğim gibi portakal ve limonu kışın dolaba atarsanız, çünkü kış portakalı daha güzel oluyor. Bakın. Evet. Şimdi tülbentten süzebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ben sürahime direkt alacağım limonatamı. Bu görmüş olduğunuz Ikea'nın beyaz bezleri tülbent gibi arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Ya da temiz bir beyaz tülbent mutfakta kullanmanız varsa elinizin altında onu da kullanabilirsiniz. Bezler benim için çok pratik ve çok güzel. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde güzelce süzüyoruz. Evet, tamamen süzdük arkadaşlar. Şimdi bezimde kalan kısmı da bir güzel sıkıyorum. Çünkü asıl boyası burada zaten. Tamamen özdeşsin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kıvam harika. Renk harika.
Dolaba koyup istediğiniz kadar yapıp soğuk soğuk tüketebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet, limonatalarımız hazır. Şöyle güzelce nane ile de süsleyelim. İster buzla, isterseniz dolaba kaldırıp soğutup soğuk soğuk tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyin, herkese afiyet olsun. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.